Kanal D'nin yeni dizisi Sadakatsiz'in başrollerinde Cansu Dere ve Caner Cindoruk'a Melis Sezen'in eşlik ettiği dizi hikayesiyle olduğu kadar oyuncu kadrosu ile de dikkat çekiyor. İşte dizideki oyuncuların kim oldukları. Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Melis Sezen, Derin Güçlü. 2 Aralık 1993'te İstanbul'da dünyaya geldi. 27 yaşında. Boyu 1 metre 69 santim. 54 kilo. Burcu ise Yay. Burak Sergen, Haluk Güçlü. 9 Şubat 1961 tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. 59 yaşında. Boyu 1 metre 81 santim. 85 kilo, Kova burcu. Özge Özder, Derya Samanlı. 1 Nisan 1978 yılında Ankara'da dünyaya geldi. Yaşı 42. 1 metre 62 santim boyunda. Kilosu 50. Burcu ise Koç. Eren Vurdem, Mert Gelik. 7 Ekim 1988'de Konya'da dünyaya geldi. 32 yaşında. Boyu 1 metre 75 santim. Kilosu 70. Burcu ise Terazi. Yeliz Kuvancı, Bahar Gelik. 28 Şubat 1987'de Ankara'da dünyaya geldi. 33 yaşında. Boyu 1 metre 74 santim. Kilosu ise 61 kilogram. Burcu Balık.
Olcay Yusufoğlu, Serap Şenlik 16 Haziran 1988'de Ankara'da dünyaya geldi. 32 yaşında. Boyu 1 metre 65 santim. 48 kilogram ve burcu İkizler. Nazlı Bulum, Nil Tetik 17 Temmuz 1992'de İstanbul'da dünyaya geldi. 28 yaşında. Boyu 1 metre 58 santim, 48 kilogram ağırlığında ve Yengeç burcu. Gözde Seda Altuner, Gönül Güçlü 16 Haziran 1982'de İstanbul'da dünyaya geldi. 38 yaşında. Boyu 1 metre 68 santim. Kilosu ise 62. İkizler burcundan. Tarık Emir Tekin, Selçuk Dağcı 1 Ocak 1997'de İstanbul'da dünyaya geldi. 23 yaşında, 1 metre 84 santim boyunda ve 75 kilogram ağırlığında. Burcu ise Oğlak. Alp Akar, Ali Arslan 27 Şubat 2006'da İstanbul'da dünyaya geldi. 14 yaşında. Boyu ise 1 metre 52 santim, 40 kilogram ağırlığında ve Balık burcundan.
Cansu Dere, Asya Arslan, 14 Ekim 1980 doğumlu, Ankara'da dünyaya geldi. 40 yaşında, 50 kilo, boyu 1 metre 76 santim, burcu ise terazi. Caner Cindoruk, Volkan Arslan, 17 Nisan 1980'de Adana'da dünyaya geldi. 40 yaşında, boyu 1 metre 85 santim, 76 kilo, burcu ise Koç. Hikmet Körmükçü, 13 Haziran 1952'de İstanbul Heybeliada'da dünyaya geldi. 68 yaşında, boyu 1 metre 60 santim, kilosu ise 58, burcu İkizler.
Bu tür videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşene kadar iyi seyirler.